Herkese selamlar dostlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün New Ottoman ailesi olarak yeni bir klan savaş videosu geliyor. Sırasıyla ve teker teker canlı saldırılar olacak. Bir abonenizi, like'ınızı ve yorum yapmanızı sizden rica ediyoruz. Evet arkadaşlar, görüntü bu şekilde. Abi muhteşem New Ottoman ailesi olarak altı kişi şu an aktif bir şekilde klanda savaş yapacağız. İlerleyen zamanlarda toplu bir şekilde saldırı yapacağız. Abi tekrarları geliyor. Aleyküm selam diyelim. Ee, ilk saldırımızla savaşımıza başlayalım. Evet, ilk saldırı Muhammed'den geliyor. Yine Muhammed dedi ki abi ben saldıracağım. Tamam dedik. Bakalım Muhammed nasıl bir saldırı yapacak. Abi golem cadı spamı tomruk dahilinde e, deprem ve yıldırımla bir tane cehennem kulesini yıktı. Abi şu an bunu yapması gerekmezdi. Neden diye soracak olursanız bakın. Tam şu noktadan tomruk fırlatıcısını gönderdiği takdirde buradaki cehennem ve buradaki cehennemi alabilirdi. Ee, işini garantiye aldı diyelim. Ee, bakalım saldırıya nereden başlayacak arkadaşlar. Bu arada kanala lütfen abone olup like atmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini de açmayı unutmazsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bakalım. E, Klan Kalesi tarafından girmeyi tercih etti. E, sağlı sollu golem arkasına cadı desteği ve kalan birimleri bütünleme olarak e, merkeze doğru sokmayı istiyor. Bakalım istediğini başarabilecek mi? Tomruk güzel bir yol açtı. Kral önde, kraliçe arkada olmak üzere rakip kraliçe indirildi. Gayet güzel bir şekilde cadının çıkardığı iskeletler e, mükemmel bir şekilde merkeze doğru ilerliyorlar. Sağlı sollu dağılmaya başladı. Tomruk fırlatıcısı tek başına belediye binasını almasına belediye binasını almaya yeterli oldu arkadaşlar. Belediye binasından çıkan max biniciler e, kralın e, önünden tanklamaya başladı kral arkadaşlar. Kraliçe de bir kısım cadıyı arkasına alıp gayet güzel bir şekilde aşağı tarafa doğru yönelmeye çalışıyor. Bakalım. İlk sayına bir dondurma büyüsü geldi. Gayet yerinde bir dondurma. Bir daha geldi abi, mükemmel. Kral orada iskeletlerle oyalanırken iskelet tuzağa çıktı. Kralımızın canını biraz yakabilir ama özelliği duruyormuş. Özelliği durması gayet güzel oldu. Aşağıda kraliçe özelliğiyle beraber özelliğiyle birlikte e, cadıların da desteği sayesinde rakiplerin savunmasını bir bir indirmeyi başarıyor arkadaşlar. Yukarıda birkaç e, birim kaldı ama süreden, süreden sıkıntı yiyebilir mi diye düşünüyorum. Yiyemez. Gayet iyi bir derecede bir cadı ve iskelet ordusu var. Bir tane golem de arkadan yaylana yaylana geliyor. Evet. Güzel bir üçlükle başladık arkadaşlar. Yine Muhammed. Yine Muhammed. Yine Muhammed. Eline koluna sağlık kardeşim. üç yıldız getirdiğin için teşekkür edelim demeyelim ama sağda solda umarım bir şey yoktur. Kamera faciası yaşamayalım şuradan.
Abi New Ottoman olarak her zaman e, her yerde klan e, savaş stratejileriyle e, yükselmeye hazırız arkadaşlar. Hemen bakalım bir sonraki saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci saldırımız geliyor. Jutke World'den on beşinci sıraya saldırıyor kendisi. Başarılı bir savaşçı, kendisini tebrik ederiz. Umarım nazarın değmez. Evet, elektro saldırısıyla sağlı sollu birer elektro gönderip ortalığını güzel bir şekilde temizliyor arkadaşlar. Balonları tekli cehennemin oradan mı gönderseydi acaba? Sağlı sollu elektro temizliğinden sonra merkezden bütün elektroları yaydı abi. Kralı yok bu arada, bilginize olsun. E, kralı yükseltmede şu an klan savaşına dahil oldu. E, abi elektrolara mükemmel bir yerde öfke desteği ve dondurma desteği geldi. Aşağı tarafta da öyle tekli cehennem ve hava savunmasına mükemmel derecede bir buz büyüsü takviyesiyle yukarıdaki hava savunması da takviyelendi. Ortadaki hava savunması takviyelendi. Abi köy kısa bir sürede üçlendi gibi görüyorum ben. Balonlar desteğe çıktı. Gayet güzel, tertemiz, kralsız bir savaş. Tam elektroluk bir savaşmış demek ki ya, köymüş. Abi şu an iki dakika, yani bir dakikada köye adam üçledi. Şu an titriyorum. Hava biraz soğuk. Abi gayet güzel, anlatmaya anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz adam köyü dümdüz etti hemen. bir dakika on beş saniye kala on saniye yirmi bir dakika yirmi saniyede adam köyü üçlemeyi başardı. Ellerine kollarına sağlık. Çok temiz bir üçlüktü. Kendisini çok çok tebrik ediyor. Bir sonraki saldırımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki saldırımıza gelmiş bulunmaktayız. Muhammed yirminci sırada ve on sekizinci sıraya saldırıyor. Bakalım. E, abi onuncu belediye binası lakin e, savunmaları biraz düşük kalmış. Yine aynı ordu, Golem, Cadı Spam. Abi vazgeçilmez bir ordudur. Çok iş yapar. Kendinizi güvende hissettirir. Bırakın abi, salın orduyu, arkanıza yaslanın, izleyin. Sadece izleyin. Evet, tekli cehennemleri falan da filan da aldı. Kral kraliçe dahilinde olmak üzere üç tane cadı bıraktı. Aynı ters tarafından bir golem ve üç cadı bırakıp tomruk fırlatıcısını abi az daha aşağı taraftan atsaydın keşke ya. Az daha aşağı taraftan atsaydın o tekli cehennem inecekti. Ama sıkıntı yok, goleme takıldı abi. Şu anda tomruk fırlatıcısına takıldı. Abi sağlı sollu bir golem ee, cadı temizliği başlıyor. Orada iki tane, yukarıda iki tane golem var. Kraliçeyi aşırı derecede tanklayacaktır. O kraliçe oradan savaşı taşır abi. Biniciler çıktı klan kalesinden. Biniciler gayet iyi iş yapacağını düşünüyorum. Orada tekli cennet, tekli pardon karaya e, sabitlenmiş bir X yayı var. Aşağıda milyonlarca iskelet saldırıyor abi. Milyonlarca. Şuna bakar mısın?
Büyücü kulesi hepsinin hakkından geldi. Lakin golem patlamasıyla oradaki büyücü kulesi de hakkın rahmetine kavuştu. Cadılar ortada milyonlarca e, iskelet çıkararak sürekli ilerliyorlar abi. Abi şuraya bakar mısın ya? Resmen iskelet ordusu. Cadılar mükemmel bir iş yaptı ya. Üçüncü seviye cadı ama cadılar köyün içinden geçti. Köyde fazla bir sağlam bir köy değildi. Lakin amacımız burada size farklı saldırılar, farklı e, farklı köy binaları içerisinde saldırılar izletmek arkadaşlar. Daha fazlasını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazınız. Hemen bir sonraki saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki saldırımız için Ertun Ertun Gurbanlı. Abi bu, bu adamın adını okuyamıyorum. Saldırısına başladı. Bakalım bu saldırı ne saldırısı? Abi ejder balon saldırısı. Belediye binası on ikide ejder balon saldırısı yapan da ne bileyim dermişim. Gayet iyi iş yapar kullanabiliyorsanız. Abi yerli yerinde bir ee, sağlam giriş yapması gerekiyor merkeze. Merkezde aşırı derecede güçlü birimler var. Hava patlatıcılar ne tarafa bakıyor? Biri aşağı bakıyor, biri yukarı bakıyor. Merkez tarafına girmesi güzel. Merkez tarafına bakan hava patlatıcısı yok. Şu kartal topunun çaprazından girmesi gerekiyor ki e, şuradaki ejderler az daha ilerlediği zaman hava patlatıcısının yörüngesine girecek. Evet, balonlar girmeye başladı bile. Kaya balonu girecek biraz sonra. Kaya balonu girdiği zaman ejderleri üflemeye başlayacak. Gayet iyi, düşündüğümüz gibi oldu. Abi bir tane öfken var. Öfkeni çok güzel kullanman gerekiyor. Belediye binasını indirmek için. Abi kralın akıllılığına bakar mısın? Kral gitti belediye binasına vuruyor. Gayet iyi. Kral ve ejder. Hadi abi, hadi bir tane daha vur koruyucu. Bir tane daha vur. Abi koruyucu döndü. Aman Allah'ım, koruyucu döndü ya. Koruyucu nasıl satış koydu? Bir tane vur ya. Abi şansa bak. Şanssızlığın dibine vurdu resmen. Abi orada bir sürü balon var. Hava patlayıcısı yerli yerinde bir dondurma geldi. Öfke gayet iyi düşünülmüş bir hareket. <laughs> Abi belediyeye dönün, gözünüzü seveyim. Orada bir tane akıllı balon yok mu ya? Zehir büyüsü var. Abi belediyenin canına bakar mısın? Şu belediyenin canına bakar mısın ya? Patladı yemin ederim pat. Abi yok, patlamayabilir. Şu an beş tane ejderi var. Bir tane zehir büyüsü var. Abi çok heyecanlı. Kra- koruyucu orada birden döndü ya. Şu koruyucu var ya, şu sen Allah senin tependen baksın. Lanet olası pislik abi ya. Şansa bak ya. Şunun gıdım canı var. Koruyucu bir tane daha vursa ölecek. Direkt döndü gitti.
Olamaz böyle bir şey. Abi yüzde doksan tek yıldız. yüzde doksan bir. Onu alırsa bir ihtimali var ama süreden patlayacak. Abi orada be, ah, belediyeye döndüler. Uf, mayın çıktı. Allah'ım bir tane vurun. Bir tane vurun, arkaya koşun çabuk. Vurdu. Af, helal be, yemin ederim ne şans var adamda ya. Bir ara çok şanssızlık var ama biraz da şans var. Ama otuz saniyesi var. Abi bir güdümlü daha çıktı, olamaz ya. Bir güdümlü daha çıktı. Evet, bir güdümlü daha çıkmaz inşallah ama depolar var. Depolar uğraştıracak. Olamaz böyle bir şey. Şanssızlığın dibine vurduk. Yakın bu gece. Elton Gurbanlı kardeşim git bir e, okun üflen, önden sonra gel. yüzde doksan sekiz. Abi onun canı az mıdır? Abi canı full, yüzde doksan sekiz iki yıldız. Gayet iyi bir savaştı. Biraz şanssızlığına verdi galiba. E, gayet güzel savaştı. Belediye binası on iki ile Ejder bir balon saldırısında zor bir saldırıdır. Abi çok şeydi, heyecan, heyecanlıydı. Bir like'ınızı alırım. <laughs> Bir sonraki saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik bir sonraki saldırımıza, sıra bende. Ben saldıracağım. Bakalım abi, köy bu şekildeydi. Güzel bir e, kara ordusu yaptım ama umarım üçlük gelir diye düşünüyorum. Hedefim şu şu taraftaki kaya saçarı vesaire vesaire bunları e, kaya saçar, kaya saçar ne ya? Alev atıcıyla alıp şuradan kraliçe yürüyüşle merkeze doğru ilerlemek. Şurada bir atlatma kullanabilirim. Duvar kırıcıya gerek kalmayabilir. Şuradan girebilirsem güzel olur diye düşünüyorum. Şuradaki duvarları patlatır diye düşünüyorum alev atıcı. Merkeze doğru güzel bir giriş yaparsam gayet iyi bir şekilde sonuç alırım. Şöyle baktığım zaman bir adet balonum eksik olduğunu görüyorum. Balon nerede? Balon. iki yüz doksan beş. Abi kuşatmam da yok ama lakin bende var. Bir saniye hemen gelelim. Şuradaki tekli cehenneme gelmeden kralın üzerine basmam gerekiyor. Hemen bakalım, şuradan bir adet alev atıcımızı aldım abi. En köşeden gönderiyorum. Tamam. Şimdi hiç beklemeden şuradan da kraliçe yürüyüşüne başlıyorum abi. Bir adet test yaparak şuradan testimi yaptım. Şifacılarımı gönderdim. Merkeze doğru girmesini istiyorum. Umarım girer. İlerleyişimiz güzel olursa üç yıldız alma ihtimalim çok çok yüksek arkadaşlar. Şuradan e, şurayı bir kırsam mı acaba? Şurayı bir kırayım abi, tamam mı? Oradan e, birlikler içeri girmesi gerekiyor. İki tane zaten atlatmamız var. Abi ne patladı orada? Lanet olsun, alev atıcı iş yapmadı.
Şuradan bir tane gönderdim abi. Merkeze doğru gireceğiz artık. Horra. Şuradan da bir tane cadı atıcıları da gönderdim. Abi koruyucu kralı da gönderiyorum şuradan. Ee, kelle avcımı da şuradan gönderip bir tane öfke patlatıp şuraya bir atlatma atmayacağım. Kraliçenin özelliğine bastım. Abi kraliyeti de mi göndersem? Abi koruyucunun özelliğine bastım. Tamam mı? Şuraya bir atlatma gönderdim abi. Şuraya bir öfke daha gönderiyorum. Şurayı bir donduruyorum abi. Kral yoksa gidecek. Kraliyeti şu noktadan gönderdim. Abi çok süper girdim şu an. Şuraya bir atlatma, şuraya bir zehir. Şuraya bir dondurma attım belediye binasının üzerine ve kral, kralın özelliğine bastım. Şurada bir e, öfke daha kullanabilirim. Merkeze güzel bir çıkış yapmam gerekiyor oradan. Abi kaya saçar var mı? Abi duman ettim yalnız ha. Abi yalnız duman ettim. Vallahi köyü duman ettim. Ay elimden kaydı. Duman ettim dedim, birimler eridi, bakar mısın? Merkezin zehrine, abi belediye binasının zehrine var ya hiçbir güç dayanmıyor. Ama kraliyetim var abi. Max bir kraliyetiniz varsa önünüzde hiçbir şey duramaz. Kraliçem de var abi, köyün içinden geçtim ya. Güzelmiş evet, alev atıcı iş yapmadı lakin e, güzel bir değer elde ettik arkadaşlar. Köyü üçledik. Gayet iyiydik. So, duvarları biraz düşüktü ama düzeni de biraz fıstı. Bana öyle geldi. E, ama önemli olan üçlemekti. Kraliyetimiz hala hayatta. Kraliçemiz max bir canlı hayatta. Yeti atıcılar olmak üzere orada da birkaç tane birimimiz var. Gayet iyi bir şekilde üçlediğimizi düşünüyor ve hemen bir sonraki saldırımıza geçiyoruz. Evet, Eltun Gurbanlı bu sefer okuyacağım. Eltun Gurbanlı saldırıyor arkadaşlar. Kusura bakma abi dedi, üç alamazsam dedi ama tekli cehennem abi, tekli cehennem de yapmayın, gözünüzü seveyim. Hero'ları gayet iyi durumda. Hero'larla bir temizlik yapabilirsin. Merkeze doğru sokmaya çalışıyorsun o ejderleri ama bak burada hava patlatıcısı tam da karşıdan bakıyor, sakın o yönden. Abi videoyu izliyorsan şu an yemin ederim uykum geldi. Abi yaptığın hataya bakar mısın? Nereden gönderiyorsun o ejderleri? Ya canını sevdiğim, şuradan niye göndermiyorsun? Bak bu buraya bakıyor, tamam mı? Ya şuradan gönder hero'ları. Hero'lar buraya alsın, ejderleri buradan yolla. Abi o hava patlatıcısının karşısında kabak gibi gönderdin onları ya. üç yıldız alsan sevinmeyeceğim çünkü yaptığın hata çok büyük. O tekli cehennem şimdi onun anasını ağlatacak. Hero'ların özellikleri duruyor lakin hiçbir işe yaramayacak. Ejderler çünkü aşağıya kaydı. Elektroda ejderlerin anasını ağlattı. Kralın özelliğine bastı. Tekli cehennem krala odaklandı. Mükemmel. Mükemmel bir değer. Süpersin. Tek yıldızda kaldın. Abi yapmayın şöyle hatalar.
Yapmayın yani bak. Her hesaptan, her belediyeden saldırılar çıkartmaya çalışıyoruz. Hatalarınızı görün. Abi videoları izlemiyorsanız Ces kimdi bu? Eltun Kurbanlı. Abi mutlaka bu videoyu izlemeni sana şiddetle önereceğim. Yaptığın hatayı kendin gör. Yaptığın hatayı kendin gör. Eğer bir daha bu şekilde saldırırsan zaten ee, dikkate almıyorsun demektir. Yani basit hatalar abi, basit hatalar. Hava saldırısı yapıyorsan şu hava patlatıcıların e, yönüne bakacaksın. Bir tanesi düzenini mi bozuyor? Sa- e, kafanda planladığın ya da tasarladığın saldırıyı mı bozuyor? İki tane yıldırım bas, patlat abi. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bir sonraki saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki saldırı yine ben saldıracağım. Ben saldıracağım. Ben saldırıyorum arkadaşlar. Bakalım bir sonraki saldırımızda nasıl bir yüzdelik dilim alacağız. on dört abi kim işaret koymuş? Abdullah işaret koymuş. iki yıldızda kaldık. Şurada bir tek var. Venom tekte kalmış. Şuna bir gözcülük yapalım bakalım. Üçleyebileceğimiz bir köy ise dalalım. Evet abi, güzel bir köy. Ee, Klan Kalesi de nasıldı bir hatırlayamıyorum şu an. Biraz önce saldırmıştı. Elektro vardır yüzde doksan. Tekli cehennem olduğu için sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Şuradan buradan e, şeyi gönderirim. Alev atıcısını. Alev atıcısını oradan gönderdim, patlama ihtimalimiz var. Şuradan gönderdiğimi patlama ihtimalimiz yok. Belediyeyi belki bile alabiliriz arkadaşlar. Şimdi abi şuradan ya da şuradan girsem daha mantıklı şey var. Ee, şeyi gördüm, şu altarı gördüm. Altardan saldıracağım. Evet, iki tane birimimiz eksik, lakin sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Süper okçularla bu sefer üçlük alacağım abi. Şimdi şuradan alev atıcımı gönderiyorum. Tesla çıkarsa kafanı kırarım. Tesla çıkmasın. Mükemmel. Evet, ilerle abi, ilerle, vur, tamam. Alev atıcı temiz. Şimdi şuradan kraliçeyi şu noktadan gönderip ee, bir tane deneme gönderdim. Tamam, sıkıntı yok. Gerisini gönderebiliyorum. Abi şuradan merkeze doğru gireceğim ya. Merkeze doğru giremezsek nanay. Alev atıcısı oradan e, ona da hasar vermeye başladı. Abi şuraya bir tane e, şu minyondan göndereyim. Merkeze doğru düzenimiz açılsın. Gayet güzeliz şu an. Şu an gayet temiz ve güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Şu an belediye şey de çıkmadı. Merkeze doğru girme ihtimalim şu an çok yüksek olduğu için abi şuradan e, yetilerimi şu şekilde gönderiyorum.
İki tane Pekka'mı gönderdim. Abi yetiler oradan gelsin bu tarafa. Şuraya bir öfke patlatıyorum. Hemen bir şuraya dondurma atıyorum. Abi kraliçe özelliğiyle beraber gitmesin. Şuradan hemen süper okçularımı yaydım. Şuraya bir zehir patlatıp şuraya da bir donduruyorum abi. Şuraya da bir zıplatma koydum. İki taraf patlasınlar diye. İnşallah iki tarafa da gidersiniz. Şuraya bir dondurma daha koyabilir miyim? Gerek yok. Tamam, süperiz şu an. Alev atıcı hala iş yapıyor. Şuradan geldiğim zaman bakalım abi aşağıda ne kaldı? Şuraya bir öfke daha patlattım. Süper okçular iş yapsın. Şuraya bir dondurma. Kralın özelliği gelsin abi. Hadi belediyeyi indirin abi. Belediyeyi indirin. Şurada bir dondurma daha attım. Süper okçular belediyeyi indirdi. Abi yetersiz kalacak. Koruyucunun özelliği olmadan biz buradan hiçbir şey alamayız. Abi kraliçeye de odaklandı. Tamam, süper okçular orada almanız lazım onu. Oo, alamazlar, çok azlar. Alev atıcısı hala iş yapıyor. Umarım alev atıcısı iş yaptığı sürece de alırlar. Abi bir tane süper okçu var orada. Kral ve iki tane Pekka duruyor. Tekli cehennem krala odaklandı. Süper atıcı hala iş yapmaya devam ediyor. Son bir atış hakkı kaldı. Bir atıştan sonra P. Abi çok heyecanlı. Koruyucu olsa alırdım ya. Koruyucu yok, ondan alamadık. Şuraya bir öfke atayım, eve mi götüreceğim? Çeyizime mi saklayacağım? Ne yapacağım? Güzel saldırdık. İyi saldırdık. Tek eksik ne biliyor musunuz? Koruyucu. Abi koruyucu olsaydı bu köy tertemiz bir üçlüktü. Bakar mısın? Kalan birime bak. Bir tane Tesla var, bir tane top var, bir tane o var, bir tane bu var. Bitti. Başka da bir şey yok. Koruyucu olmadığı için yüzde seksen sekiz iki yıldızda kaldık abi. üç yıldız sayıyorum ben bunu. Arkadaşlar bugünkü, yani sizin izlediğiniz hangi gün ol-, oluyor şu an tahmin edemiyorum. Klan Savaşı videomuz bu kadardı. Her telden çalmaya devam edeceğiz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.